Merhabalar arkadaşlar, Harikalar Diyarı'nın güzel bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısaca kümes içerisini gezip sizlere hayvanlarımızı göstereceğiz. Pamuk ve şu an <laughs> Pamuk ve arkadaşları eşine duruyorlar. Eşiniyorlar yani. Keyifleri yerinde. Sabah sabah kümese geldim. O ortamda hafif böyle kar yağmış, nemli, soğuk bir hava yer gösteriyor. Bu zamanla da daha da soğuyacağını düşünüyorum. Ancak Pamuk ve arkadaşları şu an çok güzel bir şekilde toprağın ve ortamın tadını çıkarttıklarını söyleyebilirim. Çok huzurlu bir ortam, çok tatlı bir ortam arkadaşlar. Bir tarafta bir tavuk uyurken diğer tarafta birkaç tavuğun toprakla oynaması, eşinmesi insanın ruhuna bir huzur veriyor. Konuşmamdan da anlayacağınız gibi çok mutlu oluyorsun arkadaş. Çok mutlu oluyorsun kardeşim. Çok mutlu oluyorsun dostum. O yüzden tavuk bakmak ayrı bir güzellik. O yüzden hayvanları izlemek ayrı bir neşe, ayrı bir mutluluk arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Arkadan Alfa geliyor, önden modifiyeli Şahin dolanıyor, ballı öbür taraftan gıt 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 ötüyor. Sultan horozumuz bu tarafta. Yeni gelecek Trump. <laughs> Burada arkadaşlar. Devlet ajanımız burada, sultanlarım. Ve bütün karışık sürünün tamamı arkadaşlar. Hepsi burada sabah sabah bu kapalı havanın tadını çıkartıyorlar. Yıllar evvel biliyorsunuz eskiden buralar full çamur olurdu. Branda çekerek artık bunun önüne geçmeyi başardık çok şükür. Şimdi sırayla sizlerle kafeslerimizi gezelim. Hem konuşalım, hem tartışalım, hem de güzel bir video çıkartmaya çalışalım. Arkadaşlar burası porselen ligorin kafesimiz. Bu porselen ligorin hem yumurtacı hem de süs olarak beslenebilen bir hayvan, bir tavuk ırkı ve çok da güzel bir yumurta verimine sahip. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Gümüş zibritlerimizi gördük değerli kardeşlerim. Gümüş zibritlerimiz de yine aynı şekilde oyuncak diyorum ben her zaman bunlara. Çok güzel bir hayvan. Çok dayanıklı bir hayvan. Ancak yumurta üretimi biraz zor oluyor. Çünkü horozun eşlemesi ve yumurtalarda dolu alabilme ihtimaliniz çok düşük oluyor. Şu, şu an mesela en az üç dört sefer dolum yaptım. Halen daha yumurtalar hep boş çıkıyor zibritlerde. Bir türlü çözemedik. Bu tarafa doğru yaklaşırken yine sürünün belli bir kısmının arka tarafta böyle kendilerince ortam kurup dolaştıklarını görebilirsiniz. Burada bizim yine porselen ligorinimiz var. Bir tane brakomuz var. Brakoyu halen daha kafese karıştıracağız dedik. Gençleştireceğiz dedik brakel kafesini. Halen daha gençleştiremedik. Nedeni ise biraz daha dışarıda durup hem bağışıklık sisteminin güçlenmesi hem de hayvanımız Bir müddet daha ortama uyum sağlamasını istiyoruz. Öbür tarafa aldığımız zaman brakerlerle daha güzel bir eşleme elde edebiliriz diye umut ettim. Şimdi bıldırcınlarımıza doğru ilerlerken onları da şöyle kısaca göstereyim. Bugün sizlere aslında kümesimin içindeki hayvanları gösteriyorum. Bir de kümes dışında var ama onları başka bir videoda sizlerle paylaşacağım. Bıldırcınlarımız da bu şekilde, keyifleri yerinde. Yemleri birazcık azalmış. Yem yemekte zorlanıyorlar. O yüzden şöyle bir çarkalayacağım bunu. Birazcık yem çıksın, hayvanlar yem yesin. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Maşallah. Bunu da şöyle kapatalım. Tamam. Buraya doğru geldiğimiz zaman ise cüce koşinleri göreceksiniz. Cüce koşinler yine sürümüzün nacizane ağası. Görüyorsunuz ağayı. Bak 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 bak. Aa, ne yapıyorsun? Cariyeler nerede oğlum? Bak bak bak. <laughs> Bu tarafa doğru da brakerlerimi tekrar göstereyim. Bunlar da brakerlerimiz. Üç, üçüncü yıla girdik arkadaşlar. Brakerleri elimizden geldiğince hem üretimini yapıyoruz hem de çoğaltmaya çalışıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. Elimizden geleni yapıyoruz ve başarmaya da başladık gibi. Bu tarafta da yine yakışıklı ve ispikçi var. Aha, yakışıklı tüy rengi simsiyah oldu. Yakışıklı artık ayı yogiye dönmeye başladı. Burada da bir de rahibe fizanımız var. Ama yakışıklı eskisinden daha iyi bu ara. Yaşlılıktan artık arkadaş, yapacak bir şey yok. Öt yakışıklı, bir tane öt de duysunlar. Ay maşallah, yakışıklı öterken görmek bizleri çok mutlu etti. Bugün var ya, şu an bugün ayrı bir güzel geçecek benim için arkadaşlar. Çünkü çok mutlu oldum. Ayam Cemani horozumuza ne demeli? Bu da burada tek başına. Bu yıl Ayam Cemani ırkımızı artırmayacağız arkadaşlar maalesef. Yani bir artı bir kaldı elimde ve şampiyon hattı. Tavuk da bulamadım, o yüzden yumurta satışını da yapamıyoruz. Birkaç kez satışını yapabildim ama şu an maalesef yapamıyorum. Niye diye sorarsanız çünkü yumurta alamıyorum. Bir tane tavuktan ne alabilirsiniz ki? Orada duruyor zaten kendi kendine. Yani demek istediğimi umarım anlamışsınızdır değerli kardeşlerim. Bugün mutluyum, huzurluyum. O yüzden videoya girdim. Bu huzurumu sizlere aktarmak istedim. Hava çok güzel, kapalı ve çok hoş bir hava arkadaşlar. Tavukların keyfini görebiliyorsunuz değil mi? Eşinen hayvanları izlemek kadar mutlu verici, mutluluk verici bir şey yok. Hele tavukçuluk yapıyorsanız bu ayrı bir güzellik arkadaş. O yüzden sizlere paylaşmak istedim. Ya pamuğa ne demeli? Pamuk bildiğin gerçekten pamuk gibi böyle yayılmış oraya. Elleseniz dağılacak şekilde duruyor. Ve insana huzur veriyor. Ben de bu huzurun altında her zaman söylüyorum, hayvan sevginizi her vakit bu şekilde pekiştirebilirsiniz.
Cücesi de var, büyüğü de var, porselenim var, her şeyim var. Karışık sürümüzü elimizden gelince yapmaya başladık ve çalıştık ve çabasını gösterdikten sonra da görüyoruz ki başarmışız değerli kardeşlerim. Burada keratayı görüyorum. Keratanın pelteğinin yapısına bir bakar mısınız arkadaşlar? Çok değişik bir peltek yapısına sahip ve çok güzel bir horoz olacak ilerleyen süreçlerde. Ben buna eminim. Sizi bilmem ama ben gerçekten de garanti veriyorum kendi kendime. Allah nasip kısmet ederse bu kerata var ya, muazzam bir horoz olacak. Biraz daha büyüsün, daha da güzellenecek. Almayanlar pişman olacak. Siteye attım ben bunu, kimse almadı zaten, sitede de kaldı diyeceğim. Bu horozumu daha kimseye vermem. Kendi sürümde dursun istiyorum artık bu saatten sonra. Fiziko'ya ne demeli? Fiziko'ya da dağların adamı uyuyan güzelden sonra dağları ele geçiren bir fiziko. Simsiyah olduğu için kameralarda çok zor görünen ama kendince bir has bir yapısı olan bu fiziko ırkımız Harikalar Diyarı'nın kendi ırkı arkadaşlar. Kendimiz kırdırarak ve birleştirerek ortaya çıkarttığımız bir hayvandı. Ve böylece de Harikalar Diyarımızın, bu güzel ortamın görmüş olduğunuz güzel neşesini ve güzel duygusunu inşallah. Hava yağıyor, dışarıda video çekemiyorum. Şimdi gideceğim kanonla birlikte ama olmayacak. O yüzden nasipse dışarıda bir videomuz var. O da GoPro ile çekeceğiz inşallah. Onu da ya akşam ya yarın sabah, yani bu videoyu izliyorsanız sabah izlediyseniz akşam, akşam izlediyseniz sabah atacağımdır. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Harikalar Diyarı'na demek istediğiniz şeyler varsa, sormak istediğiniz sorular varsa her zaman hazırım. Sorularınızı cevaplamak için elimden geleni de yaparım değerli arkadaşlar. Eşinen tavuklarımızı izlerken mutlu olduk. Şimdi bu tarafa doğru baktığımız zaman ortalık karışıyor yavaş yavaş. Ballıya doğru döndük mü ortalık karışıyor arkadaşlar. Orada bir pisiğimiz var ve pony, pony şu an kedi dadaşımıza sert sert bakıyor arkadaş. <laughs> Dadaş da sinirlendi. Dadaş kaçacak mı? Pony yakalayacak mı? Dadaş çok korktu. Yukarı doğru çıkmayı düşünüyor şu an Dadaş. Bizim ama Pony öyle şey değil arkadaşlar. <laughs> Yani eskisi Lesi gibi hırçın değil. Lesi'nin ağzından zor alıyordu kediyi. Dediğim gibi çok hırçınlaşmıştı. O yüzden bayağı bir sorun yaşadık. Çok şükür şimdi Pony'mizle birlikte yaşıyoruz. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şimdi Lesi hakkında şunu söyleyeyim. Lesi gayet iyi eğitim yapılarak devlet kurumlarından birine muhtemelen sahiplendirilecekmiş ve kendisi bir arama kurtarma köpeği olarak görev yapabilir. Bizim buradaki hırçınlığı ve hayvanları kapması, bizlere saldırması falan hepsi psikolojik ve genetik olarak bir sıkıntı olabileceğine ama eğitimle düzeltilebileceği bir durum olduğu için onunla ilgilenecekler inşallah. Biz ponimizle yola devam ediyoruz. Zaten köpek sevgim, hayvan sevgim her zaman canlıdır. Bir Bir müddet, uzun bir müddet pony ile tek başımıza Harikalar Diyarı'nı yönetmeye çalışacağız. Sonra da nasip olursa belki pony'e bir erkek alırız ama bu yıl değil arkadaşlar. Nasip kısmet artık, çünkü bu yıl çok işimiz var. Sizlerle birlikte yapacağız bütün bu işlerin hepsini. Bundan dolayı bizimle olun, mutlu olun. Hoşça kalın. Bay bay.